Mutfağımdan ve kanalımdan hepinize kucak dolusu selamlar. Bugün sizlere yumuşacık, sünger gibi pamuk poğaça yapacağız. Öncelikli olarak yoğurma kabımıza 2 su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Ardından bir paket yaş mayamızı da ekleyip güzelce ılık sütümüzle beraber çırpmaya başlıyoruz. Buradaki önemli olan püf noktası sütümüzün ılık olması ve mayamızın güzelce eritip köpük köpük olana kadar çırpmamız. Ben ön maya yapmıyorum arkadaşlar. Her zaman bu şekilde hazırlarım. 3 yemek kaşığı şekerimi de ekledikten sonra güzelce şekerimi de eritiyorum. Mayamı tamamen aktifleştiriyorum. 2 yumurtamın beyazını ekliyoruz ve burada sarısını üzerine kullanmak için ayırıyoruz. 1 su bardağı yağımızı da ekledikten sonra ben katı yağ kullanmadım arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. İnanın yapımı çok kolay, çok lezzetli bir poğaçadır. Sünger gibi yumuşacık. Bütün herkese yapmasını tavsiye ettiğim bir poğaça tarifidir. Ben burada 5,5 su bardağı un hazırladım arkadaşlar. 5 su bardağını ekledim. Ele yapışmayan bir hamur kıvamı elde ettim. Sizleri de bu şekilde yapmanızı öneririm. Unun kalitesine göre, markasına göre farklılık gösterecektir. Sizler de ona göre eklerseniz normal bir sıradan baklavalık, böreklik olan undan kullandım. Sizler de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ele yapışmayan bir kıvam elde edene kadar hamurumu yoğuracağım. İnanın çok lezzetli. Görüntüsüyle, şekliyle, şemaliyle muhteşem bir poğaça tarifi. Sizlerden de yapıp deneyenlerden önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olur, beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Burada bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu da ekliyorum.
Öncelikli olarak hamurumuz belli bir kıvam alana kadar ben kaşıkla yoğurdum arkadaşlar. Sonrasında katılaşmaya başladıktan sonra elimle yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde hafif ele yapışan bir hamurdur. Hiç korkutmasın bu sizi. İnanın yaparken de hiç zorlanmayacaksınız Allah'ın izniyle. Şimdi burada ılık su koymuş olduğum kabımın içerisine yoğurmuş olduğum hamur kabımı koyuyorum. Arkadaşlar bu işlem hamurumuzun aktif bir şekilde mayalanmasını sağlayacaktır. Yarım saat gibi kısa bir sürede bu hale geldi. Benim bulunduğum ortam soğuk olduğu için ben bu şekilde yaptım. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Çay tabağının içerisine 2 yemek kaşığı kadar yağımı koydum ve şimdi elimi hafif yağlayıp hamurumun kenarlarından toplaştıracağım. Hamurumuz kesinlikle bozulmaz arkadaşlar. Hiçbir endişeniz olmasın. Çok bastırmadan parmaklarımızın ucuyla hamurumuzu şöyle güzelce bir toplayalım. Ondan sonra şekil vermeye başlayacağız. Bakın gördüğünüz gibi elimi yağladım ve hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Mandalina büyüklüğünde bezeler haline getirip birleştireceğim arkadaşlar. Beze yapacağım. Bu hamuru yapması hem kolay hem de çok eğlencelidir. Yaptıkça siz de zevk alacaksınız. Ben bu hamurdan bir tepsi poğaça yaptım. Sizler dilerseniz iki tepsiye de paylaştırabilirsiniz. Oldukça bereketli ve çok güzel kabaran bir poğaçadır. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Deneyenlerin yorumlarını, önerilerini bekliyorum. Bütün hamurumu aynı işlemi yaptıktan sonra şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Elimin yanıyla hafif bir şekilde hamuruma bastırıyorum. Ve bir tatlı kaşığı dolusu peynirimi hamurumun ortasına yerleştiriyorum. Ve tam kenarlarından bastırmıyorum. Hafif içe doğru bastırıyorum ki bu aşamada ama sert bastırmamız lazım hamurun birbirini tutması için.
Yine elimin kenarıyla basıp peynirimi içerisine ekliyorum. Peyniri koyabildiğiniz kadar bol koyun çünkü hamur kabarınca peynir içinde kaybolacaktır ister istemez. Öyle güzel kabaran bir hamurdur, poğaçadır. Ayırmış olduğum 2 yumurtanın sarısını burada pekmez ekleyip süreceğim arkadaşlar. Ben bir tatlı kaşığı ekledim. Böyle de çok güzel oluyor. Kalan yağımı da ekliyorum. Siz dilerseniz süt veya sadece yağla pekmez eklemeden de yapabilirsiniz. Ama bu işlem poğaçalarınızı çok güzel renk verecektir. Bu işlemi bütün poğaçalarımın üzerine gelecek şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Yumurtamızın sarısını. Şimdi ısıtmış olduğum önceden 200 derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar poğaçalarımı pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifalar olsun. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi pamuk gibidir.